Evet, bugün size çupra balığı nasıl temizlenir onun videosunu çekeceğiz. Çuprayı şu şekilde kuyruk tarafından pulunu alarak yukarı doğru gidiyoruz. Biraz pulları vardır. Pullarını alalım ki piştiği zaman ağzımıza diken gibi batmasın. Bu şekilde pullarını alalım. Evet, şuraları da alalım böyle. İyice yakından çekeyim, siz de görün. Çupra balığı güzel balıktır. Yani bembeyaz eti vardır. Izgara, fırın, tava, en son tava olarak tüketebilirsiniz. Evet, pullarını aldık. Şu kulakçının buradan bıçağı aşağı doğru keserek iniyoruz. Karnını şöyle yarıyoruz. Sonrasında kulakçını buradan kesiyoruz. Kulakçına bıçağın ucunu takarak bağırsağını bu şekilde alıyoruz. Evet. Sonrasında şu ortasındaki kanının olduğu bölgeyi böyle bağırsağını da aldık. Kanının olduğu bölgeyi de şöyle alalım ki piştiği zaman acımsı bir tat olmasın. Lezzetli olsun yani. Evet. Bu şekilde birinci balığımızı temizledik. Hemen ikincisine de geçelim. Evet, şöyle ıslatalım, pulları rahat çıksın. Yoksa biraz zorlanırsınız. Hafif ıslatın balığı. Bu şekilde pullarını alalım. Karnını da şöyle keserek alıyorum. Kulakçının burayı kestim. Sonrasında bağırsağı zaten bıçağı taktım ucundan çıkar. Evet. Evet, tertemiz oldu. Şimdi ortasındaki kanını alacağım. Onu da fırça yardımıyla alacağım. Fırçamız da burada hazır. Hemen fırçayı alıyoruz. Diş fırçasıyla şöyle şuradan bir ileri bir geri yaparak komple kanını aldım. Bir ileri bir geri yapıyoruz. Kanı komple çıksın.
Evet. Bu tamam. Şuna geçelim. Evet. Bunu da elimizden kaçtı. Bayağı ağır bir balık tabii. Sağlam tutmak gerekiyor. Bir 600-800 gram ayarında yani. 800 gram olması lazım. Bayağı büyük çünkü. Evet, bu şekilde çupra balığını temizledik. Ortasındaki kanını da aldım. Şöyle yakından da bakabilirsiniz. Tertemiz oldu. Evet. Çok da güzel oldu. Şöyle bir bıcı bıcı yaptıralım. Sonrasında size gösterelim. Bugünlük çupra temizleme videomuz bu şekilde oldu. İzlemenizi de temenni ediyor. Hepinize balık tüketip kendinize gelmenizi, bağışıklığınızı kuvvetlendirmenizi istiyoruz. Sağ olun, var olun, iyi günler.